Ee, kuzum çıkışta alo derim ben. Hadi yavrum. Ee, kuzum e, benim görümcem köyde organik turşu ve e, zeytinyağı yapıyor. İstersen sana da sipariş verelim.
Abla yani sen de film gibi kadınsın maşallah. Her yol var sende yani.
Benim hayatım film olur zaten kuzum. Başrolde de Farah Zeynep Abdullah oynasın isterim. Olmazsa Serenay Sarıkaya da olur. İkisi de yapar yani.
Peki abla.
Yavrum bakar mısın buraya?
Efendim abla?
Kuzum senin camların çok büyükmüş. Ben şöyle e, sadece e, cam hizasında siliyorum, tamam mı yavrum?
O ne demek abla ya?
E kuzum normalde e, buraların e, duvar olması lazımdı.
Abla öyle şey mi olur yani, normal camı silsene.
Vay, hepsini sil diyorsan o ekstraya girer, ben sana söyleyeyim. Ben şöyle cam hizasında hallettim.
Aa öyle şey mi olur ya? Aa. Abla e, bir şey soracağım. Sen yerleri silmedin mi?
Ben kimyasal kullanmam kuzum. E, sildim ama sadece e, suyla sildim. Benim dediğim markadan almamışsın. O yüzden bir dahaki sefere benim dediğim markadan e, alırsın. Öyle birlikte hallederim. Böyle suyla da oldu yani.
Yani
Merak etme sen. Tamam mı kuzum? Markayı da ben sana yine yazarım WhatsApp'tan, hatırlatırım.
sen öyle diyorsun.
E, I B A N'la birlikte atıyorum. E, görüşürüz kuzum. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Bye bye.
Hadi yavrum.